Bolu'da yaşayan turizm rehberi İmran Aydoğdu, geçtiğimiz günlerde uygulamalı eğitim için yaklaşık 40 kişilik rehber grubuyla Adıyaman'a gitti. Aydoğdu ve meslektaşları konakladıkları İsas Otel'in Kahramanmaraş merkezli 7.7 büyüklüğündeki depremde yıkılması neticesinde enkaz altında kaldı. Enkaz altından genç rehber Aydoğdu'nun cansız bedeni çıkarıldı. Aydoğdu'nun cenazesi Bolu'ya getirildi. Genç kızın cenazesi Sümer Camii'nde kılınan namazın ardından Çığırtkanlar Mezarlığı'na defnedildi. Aydoğdu'nun öğretmen olan babası Kadir Aydoğdu cenazede uzun süre gözyaşı döktü.
İçin duaya, hatun kişi niyetine, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumanın ruhu için, Allah rızası için Lillahi Teala. Fatiha.